Merhaba.
Merhabalar.
Firma hakkında hemen bilgi alalım.
Hay hay. V S B Başer Grup Otomotiv Otokar satış uzmanı Serkan ben.
Hı hı.
E, firmamız e, Ford ve Otokar New Holland iş makineleri ve traktör grubunun e, satışını yapan bayimiz. Bugün de burada fuar alanında araçlarımızı tanıtmak için hazır bulunmaktayız. E, firmamızın yol serisi inşaat grubu Ford, kamyon grubu araçlarımızın yanında Otokar'ımızın Atlas modeli hafif kamyon grubu aracımızın tanıtımı yapmak için buradayız. Otokar Atlas üç D on iki tonluk aracımızın önünde bulunmaktayız. Aracımızın fabrikamız Sapanca'da, Sakarya'da bulunmaktadır. E, aracımız on iki ton, kantar basarı on üç ton ağırlığında olan hafif kamyon grubu, e, bir araçtır. E, yüz elli altı beygir beş yüz otuz dört torka sahip, kendi sınıfının en yüksek torkuna sahip araçtır. E, fabrikasyon çıkışlı sekiz tekerdir. Full bir araçtır, standart pakettir. Kliması, takografı, e, yol şerit takip sistemi, çarpışma önleyici fren sistemi, cruise kontrol aracımızda standart sunduğumuz özelliklerdir. E, Amerikalı Cummins motor, yine Alman malı Z F şanzımana sahiptir. Güç ve konforun buluştuğu tek araçtır.
Ben daha önceki fuarlarda Otokar'ın elektrikli otobüsüyle e, toplu taşımada kullanılan araçlarla karşılaşmıştım.
Evet.
Onlar da var değil mi? Üretimi devam ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki aynı fabrika, aynı yerde üretimi devam etmektedir. E, Koç grubunun bünyesinde Otokar'da firmamız. E, yine aynı şekilde elektrikli kamyonetimiz bu yıl içinde e, satışa sunulacaktır. Yelpazemiz genişleyerek devam etmektedir. Yeni araçlarımız inşallah bu yıl içinde satışa hazır hale gelecektir. V S B Başer Grup Otomotiv A Ş olarak Altınpark Fuar alanında ekip olarak sizleri beklemekteyiz. Teşekkür ederiz.